Nereden anlarız hocam? Amelinden anlarsın. Amelinden anlarsın. Bak bakalım yaptığı amel şeriata uyuyor mu? Uymuyor mu? Uyuyorsa al. Uymuyorsa aman kardeşim. İsterse havada uçsun. İsterse havada uçsun. Adam ne yaptı o sahtekar herif? Bir tanesi vardı. Amerika'dan pilli böyle uzaktan kumandalı seccade sipariş etmiş. İçinde böyle. Buradan düğmeye basıyor, seccade kıpıldıyor. Müritler de cezbeye geliyor. O oradan alttan düğmeye basıyor. Seccadeyi kıpırdatıyor. Bizimkiler böyle yapıyor. Allah! Allah! Ulan ne oldu seccadeye? Alttan adam düğmeye basıyor işte. Düğmeye basıyor, kıpırdatıyor. Sen ne Allah diyorsun? Bak bakalım teheccüde kalkıyor mu? Bak bakalım namahrem kadınlardan kendini koruyor mu? Bak bakalım istikamet üzere namazlarını kılıyor mu? Bak bakalım paraya düşkün mü? En büyük ölçüyü söyleyeyim ben sana. En büyük ölçüyü söyleyeyim. Bir hoca efendi denilen şahıs, ona hoca da efendi denmez de anlayın diye söylüyorum. Baktın ki adam hoca efendiyim diye geziniyor ama para da para, para da para, para da para. Oo, ne hoca efendisi ya? O para efendisi olmuş, o para efendisi olmuş. Yani en büyük ölçülerden birisi bu. Birisi bu. Aman arkadaşlar bakın işte yıllarca FETÖ bizi nasıl sömürdü gördünüz değil mi? Nasıl sömürdü bizi yani? Yok. Ama şimdi bir sıkıntımız daha var. Ne o? Millet adamın yaptığı iş şeriata uyuyor mu, uymuyor mu diye bakacak da bizim millet şeriatı bilmiyor. Yani adamın elinde metre yok. Yani şuranın kaç metre olduğunu ölçecek de elinde metre yok, adam nasıl ölçecek? Bir de o sıkıntı var. Zaten onun için zaten bu sahtekarlığa türedi. Şimdi bu millet şeriatı, İslam'ı, Kur'an'ı bilse, elinde metre olsa bir tane sahtekar çıkıp şeriat adına, din adına, Kur'an adına bu aziz milleti kandırabilir miydi? Kandıramazdı. Ama şu anda ortalıkta cirit atıyorlar. Ya Adnan Oktar diye bir vaka var bizim Türkiye'de. Adnan Oktar diye bir vaka var ya. Ya adam çırılçıplak kadınlarla ayet hadis okuyordu. Adam yine kendine mürit buluyordu ya. Ya arkadaşım yani bizim geldiğimiz cehaletin seviyesini buradan anlayın ha. Toplumun geldiği cehaletin seviyesini buradan anlayın. Yani bir adam nasıl çırılçıplak kadınları karşısına alır, dans ettirir de sonra oradan ayet okur da sen de onu nasıl hoca olarak dinlersin ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl sen onu yani efendime söyleyeyim mürid olabilirsin? Ama vaka bundan ibaret.
Vaka ya bu. Oldu mu olmadı mı Türkiye'de bu? Oldu. Nece sonra devletimiz bile nece sonra uyandı da adamı içeri aldılar yani. Nece sonra, nice ocaklar, nice ocaklar battı. Nice namuslar lekelendi. Nice şantaj kasetleri bilmem neler falan oldu da anca bizim devletimiz, efendime söyleyeyim milletimiz uyandı da adamı attılar içeri. Ya rezaletin böylesi ya. Rezaletin böylesi kardeşim. Sen cahilliğe razı olursan böyle cahiller gelir işte bize şeyhim diye, hocayım diye bizi yönetmeye kalkarlar, bize hocalık yapmaya kalkarlar. Onun için abilerim, kardeşlerim çok dikkat edeceğiz yani. Çok dikkat edeceğiz. Bizim burada yani en çok tavsiye edeceğim kardeşlerime, en çok tavsiye edeceğim şey, yani çünkü biz çoğumuz medrese eğitimi almadık. Şeriatı bilmiyoruz, Kur'an'ı bilmiyoruz. Allah Resulü'nü tanımıyoruz maalesef. Tanımıyoruz. O zaman bizim yapacağımız en büyük tavsiye burada sizin için yani ne yapabiliriz hocam biz halk olarak? Hani biz okumadık, biz tedrisat yapmadık yani bunları ayırt edemiyoruz hocam. Yani bize bir şey söyle ki biz yani kendimizi koruyalım bunlardan efendime söyleyeyim diyen kardeşlerime şunu söylerim. Belli başlı ehli sünnet hocalarımız bellidir. Sen şimdi piyasada bu kadar bizim kıymetli ehli sünnet vel cemaat itikadında hocalarımız var. İsmail Ağamızın bir sürü nadide hocaları var. Açın İsmail Ağa nette Allah istemediğin kadar ehli sünnet hoca efendi var. İstemediğin kadar. Ya aç bunları dinle kardeşim. İlle dinleyeceksen yani. Ama sen ille de ben gideceğim Aziz Bayındır'ı dinleyeceğim diyorsan o zaman sen bilirsin yani. Kaşınma o zaman. İlle ben şu efendime söyleyeyim şu kediciklere bir de ben bakayım diyorsan <laughs> o zaman sen kaşınıyorsun yani. Tamam mı? Sonra zebaniler sana miyavlar, haberin olsun yani. Tamam mı? Zebaniler sana miyavlar. Zebanilerin miyavlaması da buradaki kedicikler gibi olmaz. Onu da söyleyeyim yani. Tamam. Allah cümlemizi muhafaza eylesin.